Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin önemli değerlerinden olan Emir İlyas bölgesinde bulunan mağara özündeyiz. Evet kıymetli izleyenler, turizm için önemli noktalardan bir tanesindeyiz. Fakat yolu yok, hizmet yok. Vatandaşlar burayı görüp merak edip geliyorlar. Turizme kazandırılması elzem önem arz eden bu noktanın işler acısı durumunu sizlerle paylaşıyorum. Takdiri kamuoyuna bırakıyorum. Ve belediyemize de açık çağrıda bulunuyorum. Sayın belediye yetkililerimiz, gördüğünüz gibi burada ateşler yakılmış. Alkol ve benzeri içecekler bu güzel alanlarda tüketilmesi ne yazık ki kabul edilebilir bir durum değil. İnsanlar burada yemekler yemişler. Buraların koruma altına alınması ve turizme kazandırılması bakımından belediye ekipleri tarafından belediye bünyesinde değerlendirilerek güzel insanların ziyaretine hazırlanması gerekiyor. Fakat bu konuyla alakalı belediyelerimizin ya da Afşin Belediye'mizin herhangi bir projesi var mı yok mu bilmiyoruz. Varsa buradan bu ifadelerimize yönelik Sayın Afşin Belediye Başkanımızı bu konuyla alakalı açıklama yapmaya davet ediyor ve bu güzel zenginliği gün yüzüne çıkarılması ve ziyaretçilerin daha rahat erişimi için bu alana yatırım yapmaya davet ediyoruz efendim. Saygılar sunuyoruz. İşte Emir İlyas, işte Mağara Özü, bu güzelim kaynak insanlar tarafından bu durumda olsa da ziyaretçiler tarafından akın akın ziyaret edilmeye devam ediyor. Belediye ve ilgili Kültür Bakanlığı tarafından veya hangi alanlara giriyorsa yatırım bekliyor.